Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber hayvan oyununun videosunu çekiyoruz. Bu hayvanı koyacağız öncelikle. Ah be. Şimdi bu hayvanı koyalım. Arkadaşlar göremiyorsunuz. Zilin arkasında burada. Şimdi koyuyorum. Bunu koydum. 3 tane hayvan bildim ben. Şimdi bekle bakalım. Böyle koyalım.
Arkadaşlar yeni biz ezberledik boncuk oynuyoruz biz.
Arkadaşlar bu biraz zor bir yerde olmalı. Ah be.
Ben bastım. Şuradan alalım hayvan.
Aga be. Evet koydum.
Alıyorum.
Arkadaşlar kardeşim Yusuf şu an benden önde. Bunun altında mı ki? Yok. Ve Yusuf iki fark açtı. Arkadaşlar bunun altına bakacağım. Yok. Bu biraz zor bir yerde olmalı. Ve bunu bence almanız gerek. Çok zeka geliştirici bir oyun.
Evet arkadaşlar.
Aha, kameraman aldı. Kameraman annemiz, haberiniz olsun. Şimdi şu örümcek.
Ay evet.
Kameraman korkuyor.
Evet. Kameraman
Kamera.
da en çok yılandan var.
Evet. Annemiz yılandan korkuyor. Ben bastım. Annem basacakken aldım.